<clears throat> Bir şey diyeceğim. Şimdi sırada benim hayalim var. Bir 10 yıl sonrasındayız tabii.
Neymiş hayalin? Merak ettim. Yani merak ettik, hepimiz merak ettik, değil mi?
Yo, biz etmedik. Sadece sen ettin.
Ya tamam, sulandırmayın işte. Ben böyle bilmem kaçıncı sergimi açmışım tabii. Tibetçim, bu resim burada olmadı gibi sanki.
Ama öyle istemiştiniz Nazlı Hanım.
Neyse canım, ben böyle istediysem doğrudur. Sen bak bakalım eksik bir şey var mı?
Peki Nazlı Hanım.
Umarım bir eksik kalmamıştır.
Tek bir eksik kaldı.
Neymiş o?
Benim sürprizim. Çok seveceksin. Nazlı, sana bir şey sormak zorundayım.
Sana bir şey sormak zorundayım dedi. Öyle şeyler işte.
Kadife kutunun içinde ne var?
Sana ne?
Savaş, sen niye anlatmadın?
Ne anlatayım?
Yani hiç hayal kurmadın mı 10 yıl sonra neredeyim ben falan diye?
Ya Savaş'ın hayali olmaz olur mu? Motor tepelerinde o pist senin bu pist benim yarışıyordur.
Yani hiç öyle bir hayalim yok.
Motordan <laughs> arabaya mı transfer ettin?
Araba. Araba olabilir bak. Hatta arkasında çocuk koltuğu olan bir araba.
Çocuk mu?
Evet. Hem de iki tane.
Savaş? Yani tek hayalim bu mu? Çocuklarla piknikte uçurtma uçurtmak.
Oğlum bir benim hayalime bak bir de seninkine ha. Ölmüşsün lan sen.
Bunu hiç yaşamadım sadece.